This is a Bloody Products exclusive.
Ya, ya, ya. Küçükken anladığım o boşluk ne demek. İnsanı silmeyi edindim yetenek olarak. Yılansın sanki bu bedene dolanan. Bu kadar yanılmış olamam. Tabi ya, gitmek de seçenek. Git de bu elimi piçlerin kanına bulama. O kadar konuştum, anlattı çeyreği. Konuşsam duvara doğru. Kimin için varsın, senin için varken ben? Kendin için olsun bence insanlarla mesafen. Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken. Ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken.
Yorulmadım, dans ettim Antalya'da. Her yanı duman ettim angaryada. Hep yanda bekledi anne baba. Sen beni anlayıp da kaçmadın ha.
Kırdım kalemini, Cindy bebek. Harca zaman üzülerek. Gülümse daha, günü güne. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yak. Kırdım kalemini, Cindy bebek. Harca zaman üzülerek. Gülümse daha, günü güne. Birazcık ağırız ölene dek. Maalesef tutmadın sözünü pek. İstemem duymayı sesini bak. İstemem seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yak.
This is a Bloody Products exclusive.